Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a nasıl masa üstüne kısa yol yapılır onu göstereceğim. İlk önce Google'a girip YouTube'a yazıyoruz. Ardından YouTube'a basıyoruz. Sayfa yüklendikten sonra şuradaki 3 noktaya basıyoruz. Ardından şöyle bir tık alta gidelim. Arıyorum şu anda. Buldum. Yayınla, kaydet ve paylaşa giriyoruz. Ve buradan kısa yol oluştura basıyoruz. Ve böyle bir yer var. Bundan sonra buraya YouTube'a nasıl kaydedecekseniz mesela bakalım. Ben buraya YouTube deneme oluştura basıyorum. Ve çıktığımızda YouTube deneme, yani ismini ne koyduysanız o buraya gelmiş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu nasıl silecekseniz sürükleyerek dosyalardan da silebilirsiniz. Durun bir deneyelim. YouTube'a denemeye basıyoruz çift tıklamada. Sonra Google'dan yeni sekme açılıyor ve YouTube'a giriyoruz. Bu kadar basit. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar.